Aksu TV ekranlarından ve Aksu TV Dijital'den hepinize öncelikle hayırlı akşamlar efendim.
Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Aksu TV ekranlarında Haber Ötesi programının konuğu oldu.
Toparlanma süreci içerisindeyiz. Yaraların sarılması adına yapılan çalışmaları da vatandaşlarımız merak ediyor.
Aksu TV Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün sorularını yanıtlayan Vali Ünlüer, programda özellikle Kahramanmaraş'ın yeniden yapılanma sürecini kapsamlı bir şekilde değerlendirdi. Deprem sonrası kentte atılan adımlar hakkında ayrıntılı bilgi verdi.
Biz yaklaşık olarak 55 bin bizim binamız depremlerde hasar gördü. Ve ilk etapta 7459 binamız deprem anında yıkıldı. 4443 binamız da depremden sonra acil yıkılacaklar listesine alınarak acil olarak devletimiz tarafından kamu araçlarıyla kaldırıldı. 35 bin binamız ise ağır hasarlı tespit edilen binamız ise özel sektöre ihale edilerek kaldırılma işlemleri başlandı. Onlar da şu anda yaklaşık %91-92 seviyesindeyiz. Neden bitiremedik? %8'lik kısım nedir? Bu da yargıya intikal etmiş vatandaşlarımızın üstün hak iddialarının sonuçlanması için yargıya intikal etmiş binalarımızdır. Bunların da yakın zamanda sonuçlanacağını biz varsayıyoruz. Sonuçlandıkça da eğer ağır hasarda kalınmışsa biz onları tekrar yıkıyoruz. Eğer hasar durumu değişmişse ona göre vatandaşımıza işlem yapıyoruz. Çünkü yargı biliyorsunuz son çıkarılan yasaya göre de hızlandırıldı. 6700 civarında bize dava açtı vatandaşlarımız. Daha bir üstün hakları olduğu için. Bunların 4166 tanesi şu ana kadar sonuçlandı.
Evet.
Diğerlerinin de birkaç ay içerisinde sonuçlanacağını düşünüyoruz. Merak eden kardeşlerimiz için bilgi verelim. Biz açılan davaların %62'sini kaybediyoruz, %38'ini kazanıyoruz. Bu kaybettiğimiz aslında kaybedilen bir şey yoktur. Milletimizin kazancıdır.
Kazancıdır, evet.
Milletimizin kazancını da biz kazanç sayarız. Asla biz bu konuda kaybettik diye üzülmeyiz. Eğer yargımız bu, çünkü onlar daha bilimsel raporlara göre karar verdikleri için daha doğru karar vermiş oluyorlar. Daha sakin bir zamanda bunlar değerlendirildiği için buradan hasarsıza dönen, az hasarlıya dönen konutlardan dolayı da, binalardan dolayı da biz mutlu oluyoruz. Açıkça bunu açık yürekle ifade etmemiz lazım. Orta hasarlı binalar özellikle Kahramanmaraş'ta ciddi bir problemdir. Çünkü bizim 6048 tane orta hasarlı binamız ilk etapta tespit edildi. Bu yaklaşık 24 bin bağımsız birim demektir. Bu çok yüksek bir rakam. Ve bunun bir bölümü de köylerde tek katlı, projesi olmayan, imarı olmayan yerlerde olan konutlardır. Ve bunların güçlendirilmesi de son derece sıkıntılı ve zordur. Yani projesi olmayan, imarda yeri olmayan bir binayı siz nasıl güçlendireceksiniz? Dolayısıyla güçlendirmelere sıra geldiği zaman hatırlarsanız Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bu konuda taşın altına elini koydu.
Evet.
Ve bu projeleri güçlendirmek için Çevre Şehircilik Bakanlığımıza finansman sağladı. Ve bu projeler orada güçlendirilmesi için talepler toplandı.
Yaklaşık 2758 başvuru yapıldı. Bunlar bilim adamlarından oluşan komisyonda değerlendirildi. 947 tanesine, bina olarak söylüyorum, 947 binaya ıslah edilebilir, teknik anlamda güçlendirilebilir raporu verildi. Bu 947 binamızın güçlendirme işlemleri şu anda ilçe belediyelerimiz kanalıyla devam ediyor. Bunun dışında olanlar zaten uygun bulunmadılar. 6000, yaklaşık 6000 binanın 3000'i zaten hiç başvuru yapmadı. Dolayısıyla o kişilerin neden başvuru yapmadığını biz şu anda araştırıyoruz. Acaba niye başvurmadılar? Yani bir nedenleri neydi? Bunu bizzat sahaya komisyonlarımızı göndererek şu anda onu araştırıyoruz.
Ayrıca Vali Ünlüer, uzun süredir kafa karışıklığına neden olan rezerv alanı konusunu da masaya yatırdı.
Şimdi rezerv alanlara gelirsek, ilimizde özellikle Doğu Kent olsun, Güneş Evler olsun çok büyük hasarlar aldı. İşte Trabzon Caddesi, işte Azerbaycan Bulvarı gerçekten yerle bir oldu.
Azerbaycan Bulvarı.
Buraları vatandaşımızın kendi başına ayaklandırması, ayağa kaldırması mümkün değil. Ya bu kadar alanı vatandaşa bırakmak gerçekçi olmaz. Biz onun için TOKİ'miz ve Emlak Konutumuz kanalıyla buralara rezerv alan ilan edip buraları dönüştürüyoruz. Şöyle bakacak olursak Azerbaycan Mahallesi'nde 3550 bağımsız birimimiz şu anda dönüşüyor ve binalar yükseldi. Trabzon Caddesi, işte bunun diğer bitişiğindeki alanlar, bu sürekli alanlarımız da genişliyor. Vatandaşlarımız şundan emin olsunlar. Şu anda inşaatı yapan yerlerle biz bunu bırakmayacağız. Bu yavaş yavaş diğer alanlara doğru da büyüyecek. İşte Tekke Mahallesi'nde bir miktar yaptık. Yine müftülüğün arkasındaki mahallelere, eski sanayi dediğimiz mahallelere, onların hepsinde biz bunları devam ettireceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız bu konuda daha fazla bilgili ve tecrübeli. Onlar da sizlerin programına katıldığı zaman bu dönüşümü çok net bir şekilde anlatacaklar. En büyük projemizdir bizim. Kahramanmaraş en büyük vaadimizdir. Kahramanmaraş'ı biz yeniden inşa ediyoruz. Yani bu bizim sloganımızdır. Yeni bir Kahramanmaraş oluşturuyoruz.